Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burcu ayına doğanlar için ve yükselen yaylar için Şubat ayı ilgili tarot açılım yapıyorum. Bakalım Şubat ayı yay burcu için nasıl geçecek, neler bekliyor. Ve bugün sizin için 4 tane destem çalışacak. Kehanet kartlarım, melek kartlarım ve 2 tane klasik destem. Klasik tarot. Ve başlıyoruz, enerjinizi alalım. Yay burcu niyetim, yükselen yay burcu niyetim, bütün abonelerime ve izleyicilerime şifa olsun. Yay burcu Şubat ayı. Kupa Prensi. Bakar mısınız? Burada bir haber bir yerde gelebilir size. Güzel bir sevdiği insanla bir haber alabilirsiniz. Ya sevdiği insanla ilgili bir haber olabilir. Ya da bir yere davet. Bir yere davet olabilir. Bir yerde birileri size bir yere çağırabilir. Bir şey isteyebilir. Bak iyi yaklaşım burada bir görüyorum. İyi niyetli birileri size bir şey söyleyebilir. Ya da ne olabilir ki bu Kupa Prensi? Ya da burada güzel bir iletişim birinde kuracaksın. Anladığım kadar önemli bir iletişim. Bu iletişimden dolayı çok mutlu olacaksınız gibi görünüyor. Tılsım Şövalyesi. Ayrıca Tılsım Şövalyesi anladığım kadar Şubat ayı çok çalışmanız gerekecek bir ay olacak. Burada ayrıca bir tekliflere bir yerde bir şey alacaksınız. Bir teklif olabilir. Bir yatırım ilgili teklif olabilir. Ya da birileri sizden bir şey para mı isteyebilir. Bir yerde mesela krediye, belki krediye bir yerde başvuru mu yapacaksınız gibi görünüyor. Kredi ilgili bir haberler olabilir. Ve bu Tılsım Şövalyesi diyor ki mesela bir yerde bir yatırım yapacaksınız, bir şey mi alacaksınız? Bu konu diyor güvenli bir yatırım olsun. Güvenli, riskli yatırımlara girmeyin. Ve hazır olduğunuz, mesela hazır hissettiğiniz zaman bir yerde bir şey yapın, bir yatırım yapın. Çünkü bu kart diyor ki evet burada anladığım kadar bir şey erteleyeceksiniz olabilir. Bak birileri size bir şey teklif edebilir ama bunu zamana bırakacaksınız, erteleyeceksiniz olabilir. Çünkü bir konuda hazır değilsin. Bu durum hazır, kendini hazır hissetmiyorsunuz olabilir. Tabii ki bir şeyi sağlam yapıyorsanız ve kendinize riski atmıyorsunuz, doğru da yapıyorsunuz. Bu doğru bir yol gibi görünüyor. Çünkü bu kartımız diyor ki bir şeyi bir yerde teklif geliyorsa bu teklif sağlam mı, güvenilir mi, değil mi? Ya da bir insan sana bir bilgi veriyorsa Bu bilgiye ne kadar güvenebilirsin, ne kadar ona göre hareket edebilirsin. Bu konuda biraz araştırma yapmalısınız. Rastgele bir işler yapmayın. Evet, dediğim gibi burada bir değnek ikilisi. Bir seçenek, bir karar vermeniz gerekiyor. Bak bu teklif, bir haber aldığınızdan sonra bir karar vermeniz gerekiyor. Biraz ikilemdesiniz gibi. Bu da risk de var çünkü. Tılsım yedilisi. Evet, burada biraz bir konuda bir gecikmeler olabilir ya da siz bir şey geciktiriyorsunuz. Sonraki zamana erteliyorsunuz olabilir. Ya da mesela bir borsa ile işler uğraşıyorsunuz. Burada borsanızı biraz analiz etmeniz gerekiyor ve daha çok riskli yatırımlara, bilmediğiniz, güvenmeyen bir yatırımlara, borsa, kripto ilgili söylüyorum. Böyle bir şey işle uğraşıyorsunuz. Güvenmeyen ve riskli bir yatırımlara girmeyin. Çünkü bu anca uzun vadeli yatırımlar size bir kar getirecek. Bu kartımız söylüyor ki uzun vadeli yatırımlar yapın. Kısa vadeli yatırımlar size burada bir şey getirmeyecek. Ama hatta bir yabancı bir yatırım bir şey yapıyorsunuz borsada, yabancı bir yatırımlar, yabancı bir borsalar ve uzun vadeli borsalar. Evet, bir beklentiniz var anladığım kadar. Bu beklentinizle ilgili biraz gecikmeler olabilir arkadaşlar. Oraya görüyorum, burada gecikmeler olabilir. Ama her şey yolunda. Bu gecikmeler sizden alakalı değil. Demek ki bu bir haber alabilirsiniz. Bir beklentinizle ilgili bir gecikmeler olabilir. Çünkü bu doğru, mesela bir şey gecikiyorsa, bir erteleniyorsa demek ki doğru bir zaman değil şimdi. Doğru bir zamana beklemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Ve kupa altısı, kupa altısı geçmiş. Anladığım kadar Şubat ayında bir eski arkadaşla, belki eski akraba birinde bir şey olabilir. Bir buluşmanız olabilir. Ya da bir görüşme, telefonda görüşme olabilir. Güzel bir sohbet görünüyor. Geçmişinizle ilgili. Ve değnek onlusu. Burada bir yükleri görüyorum bak. Bu geçmişinizle alakalı bir yük görüyorum burada. Geçmişinle alakalı bir sorunlar görünüyor. Evet.
Ve bu geçmişinde alakalı bir sorunlar size bir teklif, bu sorunları teklif çözme, bu eski bir sorunları çözmesine bir teklif olabilir. Ama sanki evet bunu şimdi bunu çözemeyeceksiniz gibi görünüyor. Zamanında çözeceksiniz, zamanında ulaşacaksınız ama Şubat ayından bunu bir erteleme gecikme. Hatta bir kendinize bu konuda hazır hissetmiyorsunuz, bu işler içine girmeyin. Ve ayrıca burada bir şey bir yerine birine sözü verdiyseniz, Kupa Prensi var bu sözünüzü sadık kılmanız gerekiyor. Birine geçmişinize ilgili eski bir arkadaşına bir konuda söz verdiyseniz bu sözünüzü getirmeniz gerekiyor. Çünkü bu bir sorunlar yaratılacak gibi görünüyor. Evet, böyle bir durum çıktı. Bu destede bakıyorum ikinci destemiz neler söyleyecek? Şubat ayı Yay burcu neler bekliyor? Evet, Kılıç Yedilisi. Kılıç Yedilisi burada bir iki yorumumuz, iki örneğimiz olabilir. Bu da hatta bir kart, sinsilik bir kartı, iki yüzlü bir kart. Mesela etrafınızda insanlar iki yüzlü davranıyor arkadaşlar ve her zaman dikkat etmelisiniz. Anladığım kadar burada bir gecikmeler, bir ertelemeler oluyor ya, belki birileri size verdiği sözleri yerine getirmiyor olabilir. Çünkü o insanlar iki yüzlü davranıyor. Biraz sinsilik var, menfaatleri var. Dikkat edin. Bakalım bunu ortaya çıkacak şimdi. Hatta kıskanılıyorsunuz arkadaş. Tılsım sekizlisi bak. Burada bir iş görüyor. Yeni bir iş. Yeni bir belki bir yere, bir kursa, bir şey mi, eğitime katılmaya düşünüyorsam, anladığım kadar bu konuda yeni bir mesela iş yerine bir pozisyonu değiştirmeye düşünüyorsun ya da bir görev başına geçmeye düşünüyorsun. Bunu meslektaşlarına bu paylaşma. Paylaşma çünkü bu insanlar seni kıskanır bu konuda. Sonu kıskanır ve hatta bunu sende bu fikirleri ya da bu şey çalmak isteyecekler. Bak entrikalar arkanda entrikalar çevirebilirler seni işine zora sokabilirler. Onun için dikkat etmeniz. Bu bak en güvendiğiniz kişi, en samimi olduğunuz kişi, buradan güvenemezsiniz kartlar söylüyor. Bak bu biraz sağlamca güven, biraz davranmanız gerekiyor. Uyanık davranmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca Bakalım, devam edelim. Kartlarımız neler söylüyor? Evet, rakip görünüyor. Bir tartışma görünüyor. Bak bu dediğim gibi iş konusunda bir tartışmalar olabilir. Bu da rakiplerinizden. Bu rakipler en samimi insanlar iki çıkabilir. Bundan bir tartışmalar olabilir. Nasıl? Ve en güvenli arkadaşlar. Bunlar planlarınızda. İş ilgili bir şey yapmak istedikleri şeylerde paylaşırsanız insanlar bunu anladım arkanızda bir entrika çevirir. Onun için bir tartışma olabilir. Ayrıca bir tamir işleriniz varsa, bir şey tamir ev tadilatınız varsa, arabanız bozulduysa arabaya tamir edeceksiniz. Mutlaka bu konuda güvenilir bir yere, bu güvenilir bir kişilere böyle bir şeyler güvenilir bir işlerini, güvenilir bir kişilere bu işleri emanet etmelisiniz. Çünkü burada bir dolandırma tehlikesi var. Bak yeni bir tamir işleri içinde. Yani mesela bir atölyeniz var, bir ürün yapıyorsunuz, bir şey üretiyorsunuz. Ve bu konuda dediğim gibi bir yerde bir şey almak isteyebilirsiniz. Bir mesela dedim bir yatırım yapacaksınız. Belki malzeme, bir şey mi satın alacaksınız. Yani bunu tekrar aynı şeyi tekrarlıyorum. Bak beni bazen birileri bende dalga geçiyorlar. Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorsunuz ama söylemek zorunda. Bak gördüğümüz şeyler söylemek zorunda. İnsanlar zarara girmesinler diye söylüyorum. Ve dediğim gibi bir şey almaya, ticarette uğraşıyorsunuz. Uğraşıyorsanız bunu bir yerde bir yer, sipariş vereceksiniz. Bu güvenilir bir yer olsun. Çünkü burada bu dolandırma ihtimali var. Dediğim gibi tartışma görünüyor. Bir fikir ayrılığı görünüyor bazı durum bir insanlarda. Ya iş ilgili olabilir ya da eğitim ilgili. Evet bak tılsım 5'le dediğim gibi zarar, bu da size zarara sokabilir. Bak bu iki yüzlü insanlar size zarara sokabilir. Tılsım beşlisi bir yerde bir zarar görünüyor. Ve ayrıca bakalım bir kart daha açıklayayım. Bak kupa dörtlüsü. Anladığım kadar sizin para ilgili sıkıntılar, durumlar varsa bir mesela bir yerde geçmişinizde bu geçmiş göre bir zarara uğradıysanız bu konuda bir fırsatlarınız olacak. Tekrar Bu zararınızı gidebilmek için, çünkü asa altısı. Asa altısı ne zafer? Bu konuda bir zafer görünüyor, bir fırsat olacak. Bu zararınızı gidebilmek için bir fırsatlarınız olacak. Ama burada bir uyanık olmanız gerekiyor, görünüyor. Ve bu konuda büyük bir savaşlamanız, savaş mücadele etme, daha doğrusu mücadele etmeniz gerekiyor. Ve mücadele konusunda zafer olacak. Bir para ilgili bir yerde zarara uğradıysanız mutlaka bu zararınıza gidebilmek için bir mücadele vermelisiniz. Ve ayrıca bir tartışmalar olabilir para konusunda. Bazı tartışmalar içine girmeyin. Bazı şeyler de görmezden gelin. Mesela siz işinize bakın. İşinizi özenle yapmaya bakın. Evet, rakipler varsa rakipler olacak. Burada büyük rakipler olacak. Ve bu rakiplerinize yoldan atmak için fırsatlarınız olacak. Bunu unutmayın. Bu fırsatlarınızı itmeyin. Bu fırsatları kullanın. Çünkü bir rakip, bu konuda bir rakibiniz varsa burada bir zafer var. Zafer ne demek? O rakipleri yeneceksiniz. Evet, şimdi bakalım melek kartlarımızı alıyorum. Ve ayrıca asa altısı, bu da bir zafer kartı ve beklediğiniz zaman, uzun zaman beklediğiniz bir haber geliyor. Bak, istediğiniz şeyler mücadele sonunda kavuşacaksınız. Zafer, zafer ruhu olun. Nasıl lider ruhu? Lider ruhu sayesinde bir şey kontrol etmeniz gerekiyor. Bir şeyi elin başınıza geçmeniz gerekiyor. Kontrolü elinde almanız gerekiyor. Ve bu kontrol için mücadele etmelisiniz. Evet, melekler kartımız neler söylüyor? İlginç, yeni bir fırsat. Kariyerine ilerleme, hayatın şimdi değiştir. Bak ilginç dedim, burada bir fırsatlar olacak. İş ilgili, kariyerle ilgili güzel bir fırsatlar olacak. Hayatını da şimdi değiştir. Ama bu fırsatları bak erteliyorsun. Bir şey erteliyorsun, bir şeyde emin değilsin. Kabul etmiyorsun, böyle yapma. Çünkü bu bir zafer görünüyor senin için. En kötüsü bekleme. Kendi kendine dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Evet, bazı konularda dediğim gibi burada bir dedim sinsi insanlar var. Size iş konusunda, bir fırsatlar konusunda kaçırması için, iş fırsatı kaçırması için seni dolduruşa getirecekler. Bu dolduruş nasıl olacak? Seni hevesine kıracaklar. Sen başarısız olacaksın. Becerim neden? Çünkü bunun kendilerinde gözü var. Dedim, sinsilik var bunu, burada içinde.
Yani tekrar aynı zafer kartınız çıktı. Bak tekrar ikinci zafer kartı çıkıyor. Yay burcu. Zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafında tanıma ya da ödüller. Bir çabanın sonunda bir ödül alacaksın. Bir mücadeleyi kazanacaksın. Rakiplere korkma. Lider kontrol için savaş. Rakiplerden savaş. Bir zarara uğradıysa zararı gidermek için savaş. Mücadele et. Zafer senin yanında. Evet, devam ediyoruz Yay burcu. Şimdi kehanet kartlarımız bakalım neler söyleyecek. Yay burcu için. Kendini özgüvence ifade et. Hakikati söyle. Hakikat neyse onu söyleyin. Kimin hakkında ne düşünüyorsunuz onu söyleyin. Açık sözlü olun. Orta yol. Aşırı uçlardan hareket etmekten kaçınarak dengeye bir kapı açarsın. Evet. Bir şeyde orta yol bulmanız, orta yolunda yürünmeniz gerekiyor. Kendini neyden koruyorsun? Kalbini, rehberini takip et. Egonun hillesi. Kalbini, rehberini takip. Biraz kalbinizi bu konuda bazı başkalarına değil, dolduruşa gelmeyin. Kalbin size ne söylüyorsa onu dinleyin. Evet Yay burcu, videom açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeye ve abone olmayı unutmayın. Abone beğeni koyanlara burada güzel olumlu enerji gönderiyorum. Ve hoşça kalın.